Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle dördüncü sınıf Türkçe kitabı sayfa on üç, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi KOZA Yayınları dördüncü sınıf Türkçe kitabı Kuş Çocuk Metni Etkinlik Cevapları sayfa on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. dördüncü sınıf Türkçe kitabı Kuş Çocuk Metni Etkinlik Cevapları. dördüncü sınıf Türkçe kitabı sayfa on üç, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. birinci. Çocuk olmak sizce nasıl bir duygudur? Uzun cevap. Çocuk olmak bence çok güzel bir duygu. Ben büyüyüp annem ve babam gibi bir yetişkin olmak istesem de ailem çocuk kalmanın daha güzel ve daha masum olduğunu söylüyor. Çocuk olduğumuz için doya doya oyunlar oynayabiliyoruz. İkinci. Günlük hayatımızda neleri yapmaktan hoşlanıyor, neleri yapmaktan hoşlanmıyorsunuz? Uzun cevap. Günlük hayatta okuluma gelmekten, kitap okumaktan, yeni şeyler öğrenmekten, arkadaşlarımla ve ailemle vakit geçirmekten ve oyunlar oynamaktan çok hoşlanıyorum. Ailem beni göndermiş oldukları kurslara gitmek de çok eğlenceli. Uzun süre ev işleri ve ödevlerimi yapmaktan hoşlanıyorum. Ama bana verilen ödevlerimi hemen yerine getiriyor, aileme yardımcı oluyorum. dördüncü sınıf Türkçe KOZA Yayınları Ders Kitabı sayfa on altı cevapları birinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki cümlede altı çizili kelimelerin anlamlarını cümlenin bağlamından hareketle tahmin ediniz. Tahminlerinizi cümlelerin altındaki satıra yazınız. Martılara neden çığlık atıyorsun diye kızan birini hiç görmedim mesela şimdiye kadar. Cevap. Martı bir kuş türü. İçlerinden gelen uçma içgüdüsü yok mu oluyor? Cevap. İçgüdü içinden gelen his. Sen benim midemi unuttun galiba akıllı bıdık. Cevap bıdık. Çocuk küçük. Soru. Kitabınızın başında yer alan bu bölümü inceleyiniz. Halay adlı dinleme metninin olduğu sayfaya da söyleyiniz. Cevap. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi sayfaları arasında yer almaktadır. dördüncü sınıf Türkçe KOZA Yayınları Ders Kitabı sayfa on yedi cevapları ikinci etkinlik. Soru A. Bu açıklamaya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi metnin konusudur? İşaretleyiniz. Cevap: bir çocuğun hayalleri. Soru B. Yukarıdaki açıklamaya göre metnin ana fikri olan ifadeyi işaretleyiniz. Cevap: insan her yaşta kendini nasıl hissediyorsa öyle yaşamalıdır. Üçüncü etkinlik. Soru. Metnin görsellerini inceleyiniz. Görselleri metnin içeriğini yansıtmakta başarılı olup olmadığınızı nedenleriyle yazınız. Cevap. Bence metnin görselleri metnin içeriğini yansıtmakla çok başarılı olmuş. Çünkü hareketli bir çocuğun resimleri ve kuşla konuşma adısı resimlenmiştir.
dördüncü sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa on sekiz cevapları. dördüncü etkinlik. Soru. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Çocuğu üzen davranışlar nelerdir? Cevap. Çocuğu üzen davranışlar hareket ettiği zaman insanların kendisini uyarması ve sürekli sessiz olmasını beklemeleridir. Çocuk ne olmak istiyormuş? Cevap. Çocuk kuşlar gibi kalbiyle uçmak istiyor. Çocuk annesinin diğer büyüklerine benzerlik ve farklılıkları hakkında neler diyor? Cevap. Çocuk annesinin de içinden bir kuş olduğunu ancak diğer insanlardan ayrılıp ayıp olmasın diye kendisini uyardığını söylüyor. Çocuk ve ablası annesiyle kurabiye yaparken ne yapıyorlar? Cevap. Çocuk ve ablası annesiyle kurabiye yaparken masanın ucuna oturup oyun hamuru oynar gibi yardım ediyorlar. Çocuk minik kuşa hangi konularda sorular yönetiyor? Cevap. Çocuk minik kuşa büyümek zorunda olan ama içinden uçmak isteyen kimseler var mı? Onlara ne oluyor diye soruyorlar. Minik kuş çocuğa kuş çocuk olarak kalması için hangi tavsiyelerde bulunuyor? Cevap. Kulakları gerçekten uçamadığından mutluluk duyanların açmasını, cıvıldamasını tavsiyesinde bulunuyor. Siz de kendinizi bir kuş çocuk olarak görüyor musunuz? Neden? Cevap. Ben de kendimi bir kuş çocuk olarak görüyorum. Hareket etmeyi, eğlenmeyi ve neşelenmeyi çok seviyorum. Beşinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki yazma alanında metindeki çocuğun ve kendimizin özelliklerini yazınız. Cevap. Kuş çocuğun özellikleri: hareketli, neşeli, cıvıl cıvıl, koşmayı ve oyunu seven. Benim özelliklerim: Ben de hareketli, neşeli, oyunu seven biriyim. Altıncı etkinlik. Soru A. Metinde alınan aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerin yanda verilen eş anlamlarıyla eşleştiriniz. Cevap. Birinci. Herkes yürür ya da koşar ama ben kalbimle uçmak istiyorum. Yürek. İkinci. Yine de o büyüklerin dünyasındaki kurallar yüzünden. Kaide. Üçüncü. Mesela o sokakta, markete, çarşıda iki insandan fazla kişinin bulunduğu her yerde kızan teyzeler, amcalar küçükken de hep böyleler miymiş? Şahıs. Dördüncü. Yoksa bir zamanlar nasıl cıvıl cıvıl uçmak isteği unutabilir ki insan? Vakit. Soru B. Metinde geçen diğer eş anlamlı kelimeleri belirleyiniz. Bu kelimelerin eş anlamlarını birer cümlede sözlü olarak kullanınız. Cevap. Yürek. Yüreğim en güzel yeri sana ait anneciğim. Kaide. Bu kadar kural kaide hepsi nasıl ezberledin? Şahıs. Bu şahısla hiçbir alakam yok. Vakit. Vaktimiz kıymetli bilmeli, boşa harcamamalıyız.
dördüncü Sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa on dokuz cevapları. yedinci etkinlik. Soru. Aşağıda bu sözleşmede yer alan bazı maddelere yer verilmiştir. Bu maddelerden hareketle günümüzde çocuklarının haklarının yeterince kullanılıp kullanılmadıkları hakkında bir konuşma yapınız. Konuşmanızda çevrenizden örnekler vererek yetişkinlerin bu konuda duyarlı olup olmadığına vurgu yapınız. Madde on üç. Çocuk düşüncesi özgürce açıklama hakkına sahiptir. Madde on dört. Taraf devletler baba annenin ve gerekiyorsa yasal varislerin çocuğun yeteneklerinin gelişmesiyle bağdaşır biçimde haklarını kullanmasında çocuğa yol gösterme konusunda hak ve ödevlerine saygı gösterirler. Madde yirmi yedi. Taraf devletler her çocuğun bedensel, zihinsel, ruhsal, ahlaksal ve toplumsal gelişimini sağlayacak yeterli bir hayat seviyesine hakkı olduğunu kabul eder. Uzun cevap. Bu maddeye göre çocuklar düşüncelerini özgürce açıklama hakkına sahip. Ancak hem ülkemizde hem de dünyanın birçok yerinde çocuklar düşüncelerini özgürce söyleyemez, hatta düşüncelerini asla sorulmaz. Büyüklerimize saygı çerçevesinde düşüncelerimizi söylemek hem bizim gelişimimiz hem de katkımız için aslında çok gereklidir. Beğenmediğin sebepler ülkemizde veya dünyanın birçok yerinde çocuklar yeteneklerinin gelişmesi için gerekli hakları kullanamıyor, hatta bir çocuk birçoğu da okuyamıyor. Dünyanın birçok yerinde çocuklar toplumsal gelişime sağlayacak ve eğitim tamamlayacak yeteri imkanı bile elde edemiyor. Kerim birçok değişim kaydetse de bu sayede yeterince ilerlemediğini düşünüyorum. dördüncü Sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa yirmi cevapları. sekizinci etkinlik. Soru. Sevdiğiniz özelliklerinizi kaybetmemek için yapmanız gerekenler hakkında bir yazı yazınız. Uzun cevap. Benim kendimde olduğu gibi bence birçok çocuğun da ve insanın kendinde sevdiği özellikleri vardır. Her insanın kendini başarılı bulduğu, kaybetmek istemediği birçok özelliği vardır. Kimi çok iyi kitap okuduğunu, kimi çok iyi oyun oynadığını, kimin farklı alanlarda başarılı olduğunu düşünür. Bu sevdiğimiz özelliklerimizi kaybetmemek için bu özelliklerimize barışmalı ve bizim için ne kadar değerli olduğunu düşünerek onları yaşatmalıyız. Sonraki derse hazırlık. Soru. Arkadaşlık konulu sözler araştırıp bunları defterinize yazınız. Kısa cevap için linki tıklayınız. Uzun cevap. Sen gülerken yanındakiler güler ama ağlarken yalnız ağlarsın. Onun için öyle bir ağaca yaslan ki asla yıkılmazsın. Öyle bir dost edin ki seni asla bırakmazsın. Gönüller birdir, vücutlar ayrı olsa da. Dostluk bitmez, dostluk abidesi yıkılsa da. Unutmayınız, dost uzakta olsa da, hatta dost bizi unutsa da. Kendinizi mutsuz hissettiğinizde kalbini dinle. Çünkü sen kalbin kadar temiz ve güzelliklerini hak eden birisin. Tüm güzellikler seninle olsun, canı arkadaşım.
Dostlukların tükenmediği, sevgilerin ölmediği, gözyaşlarının akmadığı, gülücüklerin bitmediği en güzel günler sizinle olsun sevgili dostum. Arkadaşlık ömür boyu, aşklar gönül boyu sürer. Eğer arkadaşın uzak bir yere giderse o uzak yer senin yakınına gelir. Güvenle başlamış olan arkadaşlıklar kardeşlik ile terfi kazanır. Duygular vardır anlatılmayan, sevgiler vardır kalplere sığmayan, dostluklar vardır hiçbir zaman yıkılmayan, bazı insanlar vardır asla unutulmayan. Geldiğin zaman boşluk dolduran değilsin, gittiğin zaman yeri doldurulmayanlardansın canım arkadaşım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.